İyisin değil mi? Konuştun mu Adnan'la, ne oluyor?
Konuşmadım ve konuşmayacağım. Ona sıkı bir ders vereceğim ben. Aklım bende kalmasın anne.
Ya kızım bir intikam meleğine dönüşecek, benim de aklım kalmayacak. İyi, güzelmiş vallahi.
Anne sen nasıl bir kadınsın ya? Bunca şeyden sonra bile hala beni düşünüyorsun.
İnsanın evladı söz konusu olunca bir sevgi savurganlığına giriyor. Ha, bu iyi bir şey mi kötü bir şey mi ondan da pek emin değilim ya.
Her anne böyle değil. Bu sana özel, emin ol.
Her anne öyledir. Arada çürük elmalar olabilir tabii. Ama istisnalar kaideyi bozmaz. Sen de anne olacaksın. Umarım evladından yana üzülmezsin. Çünkü evladın açtığı yara öyle bir nasırlaşıyor ki sonradan. Ha, iyi tarafı bir daha hiçbir şey seni kolay kolay üzemiyor.
Peki beni gerçekten affedebildin mi?
Tabii ki affetmedim. Millet de boş boş konuşuyor. Yok, affet hafifle, yok, affet bilmem ne. Affedilecek şey var, affedilmeyecek şey var. Öyle kolay değil o işler.
Anne yapma böyle.
Neyse şimdi aslında bunları konuşmamız çok anlamsız. Sen lafı açtın diye söylüyorum ben.
Adnan'ı öyle biriyle görünce ne hissettin peki?
Sana kızgınım tabii ama sonuçta üzülmeni de istemem. Benim yaşadıklarımı yaşamanı hiç istemem. Keşke bunlar hiç olmasaydı. Keşke sen mutlu ama bizden uzakta olsaydın.
Ben artık senden uzakta olamam. Biliyorsun değil mi?
Maalesef.